Herkese merhaba. Bugün farklı bir konuyu ele alıyorum. Yine konumuz çocuklar ve yine okul ve yine haklar aslında. Çok da farklı olmamakla beraber. Okul kayıtları başladı biliyorsunuz. Şu anda ya çocuklarınızın okul kayıtlarını yaptırıyorsunuz ya yaptırmak üzeresiniz ya da okul arayışı içerisindesiniz. Nereye kaydını yaptıracağız, ne şekilde yaptıracağız diye. Özel okullara özellikle gittiğinizde şununla karşılaşacaksınız. Karşılaşanlarınız var. Bana çok sıkça geliyor bunlar. Ne yapabilirsiniz? O kısmı aktarmak istiyorum şu anda size. Özel okula gittiniz. Çocuğunuzun kaydı için görüştünüz. Okul size birçok şey sundu. Bizde şunlar var, bunlar var, her şey var. Çok güzel bir okul olduğunu size belirtti. Sizin de içinize çok sindi. Çocuğunuza uygun olduğunu düşündünüz ve en son dediniz ki okula, çocuğum özel gereksinimli bir çocuk. Elimizde çözger raporu mevcut veyahut RAM raporu var. Çözger raporu yok, sadece RAM raporu var. Özel gereksinimli bir çocuk dediniz ve okul orada size geri adım atmaya başladı anlattıklarından. Çocuğu okula almamak için, kaydını almamak için birçok bahaneler üretmeye başladı. İşte bu noktada sevgili aileler, çocukları, özel gereksinimli çocukları özel okulların reddetme hakkı yoktur. Lütfen Milli Eğitim Bakanlığı'na, ilgili birimlerine, Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu'na ve benim çok sevdiğim kurumlardan bir tanesi Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu ile Ombudsmanlık, yani Kamu